Antalya nach siebenundvierzig.
Hallo Opa.
Ja.
Wie geht's dir?
<laughs> Mir geht's gut.
Dir geht's gut, ne?
Ja.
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 Der nimmt auch an vielen teil, habe ich gehört.
Ja, der tanzt.
Ja.
Ja.
Mhm.
Seid ihr hier in der Gegend? Hier?
Ja, wir waren im Krankenhaus.
Wir waren im Krankenhaus.
Mein Krankenhaus ist wie viele Kilometer entfernt?
Nicht weit. Zehn Minuten.
Ja, ungefähr zehn Minuten von hier entfernt.
Ja.
Ah ja.
Ja, die haben heute Blut abgenommen wieder, weil ich kriege ja jetzt wieder am siebzehnten Chemo, ne? Müssen wir erst Blut gucken, ob das in Ordnung ist, ob man weitermachen kann.
Aha.
Ne? Ja, und dann haben wir gesagt, dann fahren wir bei Papa vorbei.
Was?
Dann habe ich zu Dilek gesagt, komm, wir fahren bei Opa vorbei. Holen wir Beeren, Käse, den er letztens mitgenommen hat, hat er bestimmt schon aufgegessen.
Ach so. Ja.
Ne? Und mit deinem Magen besser?
Mein Magen.
Ja, du hattest doch am Sonntag ein bisschen Beschwerden, ein bisschen Schmerzen, ne? Die war ja nicht so gut, du konntest nicht so viel essen, ne?
Ja, die. Nee.
Ja, ne?
Ja,
Jetzt geht's aber besser, ne?
Hm?
ja, es ist äh, dünner wieder, ne?
Ist wieder dünner, ja.
Wieder dünner.
War, war, die Luft war wahrscheinlich da, ne?
<laughs> Ja.
Nehme ich an, Luft hat sich da gesammelt.
Ja, die, der war ja kaputt hier.
Ja, ja.
Ja, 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 ja.
Der
Ja. Aber ist noch alles dran. Kaputt, aber ist noch alles dran.
Evet arkadaşlar, dedemi ziyarete geldik. Ee, iyi yani, durumu da iyi, memnun.
Ne? Was?
bisschen kalt, ne?
Bugün dün dans etmişler, eğlenmişler, oynamışlar.
Ja, Fingerchen kalt, ja. Ne?
Bayağı.
Ach nee.
Yani gelen çok güzel. Ama işte e, böyle arada bir şey, öf her şey kötü gibi falan böyle hareketler ediyor ama seviyor yani. Öyle söyleyeyim. Böyle masası var, çubuk krakerleri. Daha dolapların içi çerez dolu yani, o kadar getiriyoruz. Şimdi
Der hat noch genug,
Ah,
böğürtlen, ne böğürtlen, yaban
äh, zum Naschen hat er noch genug, ne?
was?
mersini, peynir, sevdiği peyniri getirdik burada.
Zum Naschen hast du noch genug, ne? Zum Naschen hast du noch genug.
Ich hab genug. Ne?
Ja, ja.
Dolap ağzına kadar dolu.
Aber das wissen die anderen auch.
Kimse almasın diye hatta bakın <laughs> kapıyı
Wissen die auch, ja.
Da gehen immer die anderen rein, deswegen habe ich da Schloss drauf.
kilitlemiş. <laughs> Böyle güzel bir ufak odası var.
Wenn das Ende geht, dann bringen wir dir wieder neue.
Tek kişilik. Şimdi e, önümüzdeki haftaya kadar şuraya bir tane dolap alacağız.
Ne? Hier gegenüber ist ja Aldi, ne?
Televizyonu var. Televizyonu getireceğiz.
Was?
Hier gegenüber ist ja Aldi.
Ee, eğer güzel bir şey bulabilirsek de e, uygun bir şey
Hier gegenüber, ja.
Ja, das ist Aldi.
şuraya bir tane şey alacağız. Koltuk alacağız.
Kann man da einkaufen.
Bu masayı da şuraya koyacağız.
Wenn wir kommen, holen wir da frisch. Jetzt haben wir hier frische Beeren geholt.
Genau. Wir haben die frisch gekauft.
Ne?
Ja.
Ja.
Was isst du noch gerne? Erzähl mal.
Ja, Schimmelkäse. Isst er gerne.
<laughs> Schimmelkäse, küflü peynir.
Ja, ja.
Du hast zugenommen.
Nee. Ja, ich habe zugenommen. Ja, ja, dreieinhalb Kilo.
<laughs> Annem üç buçuk kilo aldı arkadaşlar. Üç buçuk.
Ja.
Die hat voll zugenommen, ne? Die ist dick geworden.
Ja, die haben ge-, die haben gesagt, bei der Chemo, äh, solange du Geschmack, äh, empfinden kannst, tu essen.
Fettig. Die ist fettig, Speckig. Essen kannst.
Bei der nächsten Chemo kann sein.
Evet öyle.
Nackte Füße hier.
Ja, draußen ist warm.
Ja, draußen ist warm.
Ich lasse Ihnen den schon mal hier.
Was weiß ich mit dir auch. Ne, macht ihr in Gruppen was?
Nee.
Ne? Immer alleine? Immer alleine? Nicht mit anderen zusammen?
Ja, ja, weiß nicht. Ich bin immer hier am Essen.
Ja, aber
Wieso gehst du nicht drinnen essen mit den anderen?
Nee.
du, du kannst doch deinen Essraum gehen, kannst du mit anderen zusammen essen.
Ja.
Tue ich nicht. Ich bin immer hier.
Tu du, ja, was willst du immer alleine? Vorher warst du auch immer alleine. Du sollst ja ein bisschen Unterhaltung haben. Guck mal, die Schwester Wendy kommt.
Ach du, brauche ich gar nicht. Ach, die sprechen ja.
Die bringt dich ja auch spazieren, ne?
Ja, ja.
Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Alman Kızı Dilek'in kanalına hoş geldiniz. Bugün şöyle baştan bir tane vlog çekmek istiyorum ama <laughs> olmuyor maalesef. İnşallah iyisinizdir dediğim gibi. Ben e, valla günlerdir kamerayı elime almıyorum. Onun için ayrıca özür dilerim ama e, gerçekten yapacak hiçbir şey yok. E, fırsat buldukça çekiyorum. E, şimdi ben bugün bir e, şöyle dışarı attım kendime. Sabah atacaktım ama atamadım. Nedense geri saat on bire doğru falan çıktım herhalde evden. Bir Primark'ta gideyim, birkaç tişört alayım dedim. Şöyle renkli renkli dedim. Giyeyim evde falan, iş yaparken, dışarı çıkarken dedim. Ama maalesef tişört yok. <laughs> Yani aldım. Benim aldığım tişörtleri şimdi size göstereceğim de. Yani tişört yok arkadaşlar. Tişörtler ya burada ya burada. Yani ne bileyim burada ya da tam şurada. Yani e, giyecek vaziyette değil arkadaşlar. Nasıl giyiyorsunuz <laughs> diyeceğim. Evet neyse ben size benim aldıklarımı göstereyim. E, çok güzel tişörtler aldım. Şimdi e, aradaki farkı göstereceğim size tişörtlerim. Şöyle güzel bir tişört aldım. Görüyor musunuz? Medium, e, medium aldım. Çok güzel. E, bunlar böyle uzun oluyor arkadaşlar. Kenardan hafif bir tane yırtmacı var. Çok güzel, aşırı rahat. Bunu geçen sene değil, ondan önceki sene ben iki sene önce Primark'tan aldım. Halen kullanıyorum. Ee, tabii ki o zaman altı euro falandı. Şu an sekiz euro maalesef. Ee, biraz ince, bu biraz daha kalın. Bu benim üzerimdeki daha hoşuma gitti. Yani iki eurosuna değil. <laughs> Kumaşı kalınlaştırmışlar. Evet, medium renginde bunu aldım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar medium renginde aynısından bir tane daha aldım. Bir daha bulamazsam.
Sonra tekrar arkadaşlar small <laughs> bedende aynısından bir tane daha aldım. Ee, ötekiler biraz hafif böyle salaş durdu. Bu biraz daha oturdu. Dedim ceketlerim falan var ya üzerine, bunun üzerine daha güzel olur. Ee, diğerleri yoksa kolları toplanır. Ama böyle günlük bazen leke oluyor arkadaşlar. Çıkmıyor gerçekten. Ne yaparsanız yapın çıkmıyor. O yüzden dedim ki fazla alayım dursun. Hepsine e, yirmi dört euro para <laughs> verdim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, Osman geldi. Ee, şimdi ondan sonra Primark'tan şöyle kıs, ne kıskır kıskır işte neyse şöyle toka aldım.
Suppe.
Bunlar çok güzel oluyor. Saçımla fön falan yaptım, güzel tutuyor. Bir tane bundan aldım üç euroya. Bir de Primark'tan başka ne aldım? Heh, üç euro bir de şöyle ince tel toka taktığı aldım. Heh, buradasınız.
Anne hier. Mama.
Şuradan dökülüyor çünkü. Ben onu sevmiyorum ki.
Hä?
Sen onu koy, ben geliyorum. Ondan sonra Rossmann'a uğradım. Ee, yüzde on indirim şeyim vardı, kuponum. İki tane böyle Pantene aldım. Bir de parlatıcı aldım bulaşık makinesi için. Buraya dokuz euro kaç küsür verdim. Aslında fiyat söylemeyeceğim de yani kuponlarınız varsa kullanın, <laughs> değerlendirin diye söylüyorum. Oradan bir Aldi'ye geçtim arkadaşlar. Aldi'den bir tane turşu aldım.
Anne, sechzehn Euro für das.
Bir tane şöyle kıvırık makarna aldım.
Hier, Anne. sechzehn Euro für das alles.
Bir saniye Osman. Ondan sonra şunlar yeni çıkmış. Biscotto Crunch diye. Ama bunlar herhalde kalıcı değil, geçici yani. Böyle fruit. Sağlıklı beslenme dermişim. Bol şekerleme. <laughs> Sonra bir tane Quark aldım. Kräuter. Böyle ekmeğin üstüne sürmeyi çok seviyorum. İki tane böyle ahududu, ahududu, dudu aldım. Bir de böyle yaban mersini aldım. Yani bu dün akşamüstü de bir e, Lidl'e gitmiştim.
Du musst ganz, du musst ganz kurz pausieren.
Kurutulmuş domates aldım.
Wo mache ich das?
Bir saniye. Şunu da söyleyeyim. Tamam. Sonra iki tane böyle file badem aldım. iki yüz gramdan.
Hier war der Vanillezucker.
Ama tamam da nasıl bir vanilya zuka bu? Bu vanilya özülü.
Vanille.
Bu vanil e, kabartma tozu aldım. Evet. İki tane vanilya özü. İki bunu. Ha bir de normal vanilya aldım. Evet. Yaptığım alışveriş bunlar arkadaşlar. Şimdi Osman da kendisine bir şeyler almış. Ne almış? Evet, e, buz istemiştim. Buz almış. Cips mips almış. Onları göstermeyeceğim. Çünkü ı, sağlıksız şeyler dermişim. Yok şey almış. Ice tea almış kendisine. Sprite almış. Doktor ilaç yazmış. Alerji ilacı.
Aynen. Tekline cips almış, dip almış. Öyle. Benimkiler kudurdu. Ne diyorsun? Niye bağırıyorsun? Ben çekim yapıyorum. Sen niye bağırıyorsun? He? Sen niye bağırıyorsun balım? Dit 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 dit. Dit dit. Aha. Sen neyi tavaf ediyorsun? Babacık babacık babacık. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Alo. Burada da yavrumuz var. Şu an babası içeride. Babası saldırgan. Yumurta var çünkü. Ee, evet, cücü de karnını doyuruyor. Bebeği doyuracak. Evet arkadaşlar, ben şunları bir yerleştireyim. Ondan sonra devam çekeceğim.
Ich habe jetzt, ich habe jetzt Erdogan und so angerufen.
Size ne çektiğimi de göstereceğim.
Evet arkadaşlar, çekerken yarım kaldı. Ondan sonra bayağı bir yoğun geçti burası. Şimdi ben arayıp değiştirdim. Size şu şekilde söyleyeyim. Ikea'dan bir tane yetmiş beşlik dolap aldım. yetmiş beşliklerde ufak bir tane, ne kadar diyeyim size? otuz beş, yirmi beş, otuz beş santimlik. <laughs> Aynen, bu elli santimlik, orası da işte hesaplayın. yetmiş beş santimlik aldım. Aslında buraya ben bir metrelik istiyordum dolabı. Ayakkabı dolap olarak. Ama ki e, kapaklar o zaman hani bu kısa olduğu için o kadar hani e, insanı rahatsız etmiyor. Büyük olduğu zaman dedim hani belki şu Ara şöyle sıkışır geçerken falan böyle ne bileyim sıkıntı olur diye birini kısa birisi şey olsun diye yetmiş beşlik seçtim. Ama fark etmez, zaten ayakkabılarımıza sığdı. Şuraya bir tane rafa eksik kalmıştım arkadaşlar. Buraya bir raf daha gelecek. Burası da aşağısı gibi böyle düzenli olacak. Gördüğünüz gibi en aşağıya terlikleri için yer yaptım. Şöyle güzel düzenledim. Ayakkabıları sildik. To- Bunlar burada duruyor çünkü e, abim e, yarın duvara monte edecek dolabı, her şeyi. Buraya da böyle ufak bir sepet yaptım. İşte tarak, parfüm falan. Hani çocuklar hep tezgahın üstüne koyuyordu ya, artık tezgah diye bir şey yok. Buraya koyacaklar. Ondan sonra buraya gelelim. Buraya da böyle bir tane şey aldım. Ee, içine poşet koyuluyor. Poşetlik yaptım yani. Ee, ondan sonra bunun üzerine minder kestireceğim. Şeyde satılıyor. Hmm, Bauhaus'ta var. Bu işte duvara monte, monte edilecek ama ki ben e, şu şeyleri çıkarmak istiyorum. Yani şu bölümü. Sıfır duvara olsun. Dolabın arkası toz olmasın falan diye. Ee, bunu da asacağım geri yerine. Şu şekilde. Yani böyle içeri gelince arkadaşlar acayip ara büyüdü. Bir ferah gel, bir ferahlık geldi. Ee, gerçekten çok çok güzel oldu içime sindi. Çocuk odasını e, bitti sayılır. Son aşamaları e, onu bir tam bitince size güzel çekeceğim. Çünkü yatak falan da eksik geldi. Şöyle. Şimdi ben nereye gidiyorum onu söyleyeyim. Şimdi Hollanda'ya görümcemin yanına gideceğim. Ee, orada tabii ki ne yapacak yine Dilek. Ee, yarın sabahleyin saat yedi otuz gibi falan geziye gideceğiz. Camide görümcem gezi, gezi gideceklermiş. Bize de yer ayarladı. Berat'la beraber gideceğim. Abdülsamet, Gönül abla gidecek. O yüzden akşamdan gidelim ki sabahleyin stres olmasın, erkenden beşte altıda falan gitmeyeyim diye. Şimdi gideceğiz, orada kalacağız. Ee, Osman evde hasta. Berat, e, Kürşat çalışıyor. Ben de eve ortaya falan toparladım. İşte buraları böyle güzel ceniz yaptım. Hele ki şu süper bir şey. Tam bir el ayak kurtarıcı oldu. Osman'dan Allah razı olsun. İyi ki almış bana bunu doğum günüme. Evet, mutfağı falan her yere toparladım böyle. Şöyle göstereyim. Burası bu şekilde. Ee, burada daha ufak tefek dokunuşlar yapılacak işte. Ne bileyim, her yeri şöyle bir geçtim, bir toparladım böyle. Daha ince iş çok. Yani ama buranın ince işi bitti. Şunları değiştirdim. Ee, buna içine resim çıkarttıracağım çocukların. Ee, bundan bir daha bulabilirsem bu ortaya bunu koyacağım. Tam ortalayacağım. Yani biraz daha üstten başlayacağım. Böyle gezerek güzel bir resim duvarı yapmayı düşünüyorum. Kalpli vardı, onları çıkardım. Çocukları böyle koydum. Bu Osman.
Şöyle gözüküyor mu? Odaklasana. Heh. Osman, Kürşat, Berat. Allah'ım tam şebek, şuna bak şuna. <laughs> Evet, e, bunlar tamire gidecek. Eratek'in fritözü vardı bende. Hava ısılı. Alttan kızartmıyor. Bir hoşuma gitmedi o konuda. E, üstü de nasıl diyeyim size, saati yani durup bir e, kafasına göre gelip gidiyor. Bir baktıracağım. E, taş fırınımın ikinci paketi, yani Türkiye'ye götürdüğüm değil de buraya yeniden aldığımın da üstü iyi kızartmıyor. Ona da baktıracağım. Arada ayakkabının üstünde ayna vardı. Hatırlayanlar. Birisi kırıldı, düştü çünkü. Ee, <laughs> oraya da onu yapınca burayı değerlendirdim. Şimdilik böyle dursun. Evet, dönüyoruz. Hop, kim varmış burada? Tarçın. Annesinin kuzusu, bak bak. Balım. Balım yabani. <laughs> Evet arkadaşlar, burada kim varmış? Burada lokum var. Parmağınızı getiremezsiniz. Yanında da bebeği var arkadaşlar. Lokumun bebeği bakın. Büyüdü. Ee, kafasını annesi yoldu. Yuvadan attı. Babası besliyor. Değil mi oğlum? Annesi nerede? Annesi hop yumurtada oturuyor çünkü. İstemiyor bebeği. <laughs> Bebeği yoluyor. Evet. Şimdi ortayı toparladım. Berat çikolata falan koydu. Yatak odamı da toparladım. Şöyle çantamız hazır. Berat'la beraber birer tişört falan koyduk işte böyle. Ee, şunları da kaldıracağım. Böyle dağınık duruyor ama dağınık değil aslında. Bunları kela indireceğim. Ondan sonra şu karton çöpe gidecek. İçinde eşyalar var. Onlar çıkacak. Dosya var işte falan filan. Yoksa odam toplu. Evet. Şöyle. Şimdi biz yola çıkıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'ım kire bak. Bu neden? Ee, üstten bir şey alırken elimi şöyle yapıyorum. <laughs> Çocuklar gibiyim. Evet, o zaman daha sonra görüşürüz.